Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız da bunu oynamayacağız. Bunu akşam olunca oynayacağız. Hiç kimse yok şu an. Bu server bir de benim değil, arkadaşımın. Arkadaşlar, like atan like attıysanız isminizi yorumlara yazın. Los Crocodilos veririm. Grefe Kiles Kale ya söyleyemiyorum. Bunlar var. Yukarıda da var daha. Ee, Lavaka'yı bilmiyorum, belki veririm. Odindini veririm. Los Orcalitos var. Karker Kuru var. Lavak Saturnito Satürn, yine Lavaka var. Orkeleri Orkola var. Gattani'nin var, söyleyemiyorum maalesef. Burada da Allah'a küfür ettiği için söylemeyeyim, siz bilirsiniz. Tralela diyeyim. Like attıktan sonra yorumlara isminizi yazın. Ben size istek atıyorum. Şimdi başka oyuna girelim. Arkadaşlar, akşam event olacak ya. Akşam event olunca olunca sizle beraber Brainrot alacağız. Çalmayacağız. Arkadaşımın serveri bir de. Arkadaşlar, acaba ne oynasak? Şunu mu oynasak? Ormanda doksan dokuz gece. Hmm. Hiç düşünemedim arkadaşlar. Çok zor. Zor. Ya. Şunu oynayayım. Cehennem Kulesi. Miş. Arkadaşlar, belki oynayacağımız dakika az olabilir. Maalesef. Aa, bu da mıydı? Ay. Delta kullanmayacağım arkadaşlar. Abo, bu siliniyormuş arkadaşlar. Daha yeni ilk defa gördüm silinen. Nereden? Bu silinmiyor mesela. Uy, düşüyordum.
Göremiyorum arkadaşlar. İkisi de siyah ya. Hayır. Arkadaşlar ikisi siyah olduğu için zar zor gördüm. İyi oyun bence ya. Ama birazcık sinir edebiliyor ya. Birazcık da değil. <laughs> Daha çok sinir ediyor bu oyun. Arkadaşlar bazı kişiler buna çok iyi diyor. Çok sinir ediyor değil mi? Haklıyım bence. İnsanları çok sinir ediyor bu oyun. Beni bile aşırı beni sinir etmekten çıldırtıyor oyun. Ya yine geldik beynimin karıştığı yere. Huh. Ninja. Arkadaşlar sanki bu sorun. Ya arkadaşlar çok zor. Gördüğünüz gibi. Aşırı aşırı zor. Şeyde. Arkadaşlar sinir geliyor ya. Bu ne ya? Arkadaşlar maalesef ben canlı yayın yapamıyorum. Zor. Ben yap. Zor değil de ben yapamıyorum. Daha fi e, neydi şey diyor. Daha ya unuttum ya. Bir şey olmaz. Arkadaşlar aşırı aşırı zor ya. Şuraya atlayayım. Şimdi şura. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu ne iş? Çok zor değil mi? Aşırı zor. Şuradaki erkeği görüyor musunuz? Kırmızı da olan. O az önce bir yere girdi lan. Gördünüz mü? O nasıl yaptıysa. Kızlar da var. Ha. <laughs> Arkadaşlar şimdi şey... Ya arkadaşlar karıştırıyorum demeyi. Oho çoktan bitti süre. <laughs> Ben yapamıyorum maalesef. Zorlanıyorum. Niye gitmedi ki? Kaç saniye göremiyorum. Size göstereyim. yirmi çarpı iki eklenecekmiş. Yok ya eklenmez. Uh, hayır. Arkadaşlar bekleyeyim. Bak bak. Şu tatlılık tatlı yüze bak ya. Arkadaşlar şu tatlı yüze bak. Çok tatlı değil mi? Sesi açıyorum.
Birazcık açtım. O kadar da açmayayım. Sesimi duyun bari. Görünmez olan ne? Güzelmiş biraz. Ben beğendim. Tın tın tın. Tırın tın tın. Tırın tın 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 tın. Hayır. Tırın tın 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 tın. Çok iyi şarkı. Ben beğendim. Buyurun. Hadi. Ha, zıpladım ben. Hı? Beynim ne oluyor? Beynim gitti lan. Beynim yok oldu resmen. Uh, hayır. Aceleciyim biraz. <laughs> Yaptı. O ses de neydi? A hayır. Aha yaptı. Çok sinirlendim. Ya bu ne? Hu, zıpladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok sinirlendim. Sinirlendiriyor işte. Ha? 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 Ne oluyor? Tövbe tövbe. Gelecek mi? Ya. Kadıköy boğası. Ya orayı nasıl atlıyorum? Bilmiyorum. Kız nasıl yaptı? Uh. Oradan oraya nasıl at? Ha? Ya. Aga be. Arkadaşlar biraz sonra kapatacağım. Biraz sonra. Şimdi demiyorum. Arkadaşlar unutmayın like atanlara bak. Like attıktan sonra şey yapın. Yorum yerine isminizi yazın. Ben de kabul edeceğim. Size brain rot veririm. Secret var. Brain rot var. Gösterdim değil mi? Gördünüz.
Göremiyorum şu an. Şunları. Ya Brain Rot'tan demiyorum. Ha, ne ara? Şöyle atlayayım. Yenilenince çok zor başlıyor. Bak. Arkadaşlar ne kadar hızlı baş. Gördünüz mü? Çok hızlıydı. Olamaz. Yaptı. Arkadaşlar çok yakın. Abu. Zorlanacağım gibi. Ya nasıl diyebiliyor? Çok zor değil mi? Zor değil miydi? Arkadaşlar ama siz kolay dersiniz. Düşüyordum ha. Ne ara griye geçti ki kız? Sarı saçlı. En üstte. Ya en üst demiyorum da. Bizim üstümüzde. Beynim gitti. Bari şöyle yapayım. Kilitsiz yapayım. Bir de. Bir kerelik öyle deneyeyim. Öyle gidince rahatlatıcı biraz. Değil mi? Bana göre rahatlatıcı geliyor. Arkadaşlar yüzde yüz değmedi. Değil mi? Değil mi? Siz de gördünüz. Siz de gördünüz. Bu oyunlarda hata mı var? Ben mi yapıyorum? Yorumlara yazmayı unutmayın like attıktan sonra. Grow a Garden'den de veriyorum arkadaşlar. İsteyenler onun için de onun için de şey istek atı ay ismini yazabilir. Ben ikisinde de kabul ederim zaten. Şuradaki Miray'ın şeyi gitmiş internette herhalde. İnterneti geri geldi. Şey, Skibidi'nin de gitti. Herkesin arkadaşlar ben niye düşüyorum?
Arkadaşlar bu arada Antep yanıyor yani. Ben aslında Antalyalı Antalyalıyım da artık Antalya'da değilim. Antep Antep'te akrabam var arkadaşlar. Antalya'da taşındık. Orada annem babam vardı. Artık bak artık benim babam Antalya'da olacak. Benim annemle ben şey şeyde olacağım. Kardeşim de var. Onunla Fethiye'de olacağız. Fethiye. Orada da annem annem ya anne annem var işte. Arkadaşlar değdirmeyelim. Sizin için yapıyorum bu işleri. Resmen sizin için. Arkadaşlar sanki zorlanacağım. Ha arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar yukarıda bir zor tehlike bekliyor bizi. Bakın. Uhu. Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğim ben sence? Çok korkuyorum. Çok hızlı bir de. Bismillah dersin. Yapıyorum. Zıpladım ama. Yapma be. Arkadaşlar. Kapatacağım şimdi videoyu. Akşam event olunca o zaman yine çekeceğim. Arkadaşlar. O zaman yine mutlu olursunuz belki. Bazen mutlu olamıyorsunuz. Event de çekerim arkadaşlar. Şöyle bay bay yaparım.
Hani? Okumamışım.
Arkadaşlar size şöyle veda edelim. Şuraya çıkayım. Veda edeyim. Aga. O zaman şuradan veda edeyim size. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hadi.